Bismillahirrahmanirrahim. Ey dost, her işin başı Bismillah'tır. Çünkü bir işin başında Allah'ın adı yoksa, o iş ölü doğmuş bir çocuk gibidir. Rahman ve Rahim diyoruz ya, bunlar Allah'ın merhametinin iki yüzüdür. Rahman herkesedir, Rahim ise sevdiklerinedir. Güneş, doğarken kime ışık göndereceğini seçmez, herkesi kuşatır. Ama o ışığı içine alan, kalbinde yeşerten, onu bir bahar gibi yaşatan, Rahim sırrını çözer. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ey aşık, her şeyin Rabbi olan Allah'a hamd etmek gerek. Hamd, şükürden öte bir şeydir. Sadece nimetlere değil, darlığa, acıya da hamd etmektir. Çünkü darlıkta Rabbin terbiye edişi, genişlikte ise onun lütfu vardır. Alemlerin Rabbi, hem senin içindeki alemi hem de dışındaki alemi yönetendir. Kendini bilmek istiyorsan, önce onun Rabliğini kabul et. Er-Rahmanir-Rahim, Rahman ve Rahim. Bu iki sıfat, insanın kalbine üflenmiş bir sırdır. Ey dost, sen de Rahman gibi cömert ol, herkese ver. Ama Rahim gibi seçici ol, kalbini herkese açma. Allah'ın merhameti sınırsızdır. Sen de bu merhametten bir damla alıp etrafına saçmayı öğren. Maliki Yevmiddin din gününün sahibi O'dur. O gün maskeler düşer, her şey aslına döner. Ey dost, güneşin altında hiçbir şey gizli kalmaz. Gönlündeki hesapları Allah'a bırak, çünkü O, her şeyi en iyi bilendir. Güneşin doğup battığı gibi, senin hayatında da hesap günü gelecektir. O gün gelmeden kalbini temizle. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn, yalnız sana kulluk ederiz ve yalnız senden yardım dileriz. Ey aşık, kulluk, secdede yere kapanmaktan öte bir şeydir. Kulluk, gönlün Allah'tan başkasına kapanmamasıdır. Yardımı da yalnız ondan dile. İnsanlar birer gölgedir. Güneşi bırakıp gölgeye sarılma. Gölge seni aldatır ama güneş her zaman gerçektir. İhdine sıratal müstakim, bizi dosdoğru yola ilet. Ey dost, doğru yol dediğin, kalbinin ortasından geçen incecik bir iptir. O ipte yürümek, cambazlıktan zordur. Ama unutma, Allah'ın ipine sarılan düşmez. Yol, ne sağdadır ne solda. O yol, senin özündedir. Kendini bilmek, Allah'ı bilmektir. Dosdoğru yol, aşkın yoludur.
Sıratallezine en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim ve leddallin nimet verdiklerinin yoluna. Ey aşık, nimet dediğin sadece altın, gümüş değil, asıl nimet, hikmettir. Allah'ın nimet verdiği peygamberlerin, velilerin yolunda yürü. Gazaba uğrayanlar, kibirle yürüyenlerdir. Sapkınlar ise aşkı unutup nefsine tapanlardır. Sen, aşkın yolundan ayrılma. Güneşin ışığını takip et. O ışık seni hakikate götürür.